Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tavşan figürü nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben bu figürü yelek için kullanacağım, bebek yeleği için. Siz battaniyelerde de kullanabilirsiniz ya da bere, atkı, ya aklınıza ne gelirse böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu Alize Diva ipiyle yaptım. Tığımda üç numara bir nokta yetmiş milim tulip. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi yapılışına başlayalım. Şöyle gözü içinde lif ipi kullandım. Siz elinizdeki herhangi bir siyah ipi de kullanabilirsiniz. Ee, böyle bir iğne, dikiş ipi ve dikiş iğnesiyle buraya e, dikimini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada lif ipini bağladım bu şekilde. Şimdi sihirli halka yapacağım. Bilmeyenler için bakın. İpimin ucu böyle çevirdim, elimin üzerinde tuttum. Tığımı alttan geçirdim. Parmağıma doladığım ipimi bu şekilde aldım. Şimdi üç tane zincir. bir, iki, üç. Başına doladım. Şimdi bu yuvarlağın içine on bir tane daha trabzan yapacağım. İkili trabzan yapacağım. Başta çektiğim üç zincirle birlikte on iki tane trabzanım olmuş olacak. Şimdi başına doladım. İki kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum bakın. bir, iki. Yani ipleri ikişerli ikişerli toplayarak ilerliyorum. Başına doluyorum. bir, iki, üç oldu. dört, beş, altı. Bu şekilde arkadaşlar on ikiye tamamlayalım. Evet, on iki tane trabzanım oldu. Şimdi böyle çekiyorum buradaki ipimi ve sıkıştırıyorum. Şimdi burada bakın üç zincir vardı. Hemen onun tepesine bakın şuraya Batarak arkadan aldığım ilmeği kaydırma yöntemiyle tığımdaki ipin içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir başına doluyorum. Şimdi üç zincirimin çıktığı bu boşluğa bakın şuraya bir tane daha trabzan yapıyorum. Başına doladım. Bu arada arkadaki ipimizi de aralarda dolandıralım. Bir sonraki trabzan tepesine batarak trabzan yaptık. Aynı boşluğa bir kere daha battım. Bu şekilde her trabzanın tepesine şu boşluklara ikişer defa batıyoruz. İki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki. Sonraki boşluk bir, iki. Bu şekilde arkadaşlar şuraya kadar, sonuna kadar gelelim. yirmi iki tane oldu e, trabzanlarım. Şimdi şuradaki bakın şu üç zincirin hemen arkasındaki boşluğa da iki tane trabzan yapacağım. Şuraya iki. Hemen şu üç zincirin ve yanındaki trabzanın arasındaki noktaya baktığımızda tepede kalan kısma batacağız arkadaşlar. Bakın şu iki trabzan arasından tığımı götürdüğüm zaman tam şuraya aldım ve kaydırma yöntemiyle ilmeğimin içinden geçirdim. bir, iki, üç. Başına doladım. Aynı yere dört tane ikili trabzan yapacağım.
Baştaki üç zincirle birlikte beş olacak. Tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Hemen yanındaki zincirin içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincirin içine başına doladım ve topladım. Başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içine bir tane ikili trabzan. Başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içine de bir tane ikili trabzan. Başına doladım. Bir sonraki zincirin içine son sık iğnemizi de şu şekilde yapıyorum ben. Bakın. Şuradan girdim. Şu şekilde arkaya çıktım. Şimdi tekrar altı zincir. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar yanındaki zincirin içine bir sık iğne. Başına doluyorum. Yanındaki zincirin içine yalancı sık iğne. Başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içine ikili trabzan. Tekrar başına doladım. Bir sonraki zincirin içine de ikili trabzan. Başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içine yalancı sık iğne ve şöyle tekrardan aynı yere batarak bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum ve, e, şuraya batıyorum.
İpimin içinden geçirdim. Şimdi hemen şuradan değil, bir sonraki boşluğa batıyorum. Arkadan çektiğim ipi tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa, yani trabzan tepesine tekrar batarak arkadan aldığım ipimi ilmeğimin içinden geçirdim. Bu şek-, bu şekilde yedi tane olana kadar yapacağız. Şu an iki tane yaptık. Üçüncüyü yapıyorum. Bir son, bir sonraki boşluğa dördüncüyü yapıyorum. Bir sonrakine beş, bir sonrakine altı, bir sonrakine yedi. Burada beş tane zincir çekeceğim. Aynı, e, çıktığım yere batacağım. Bakın şuraya. Bu şekilde bağladım. Tekrar devam ediyorum. Gerisini de bu şekilde dönerek tamamlayacağım. Evet, ipimi burada kestim. İsterseniz biraz daha uzun keserek iğne geçirip ipimizi bu şekilde aralarda gizleyebilirsiniz. Ben şöyle tığımla gizleyeceğim.
Ben bunu ütülemiştim arkadaşlar. Yoksa böyle bu şekilde biraz e, toparlanıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gözünü yapacağım. Şöyle bir parça lif ipim. Bunu ben şöyle yaptım. Ee, siz daha farklı fikirler düşünürseniz yapın arkadaşlar. Benim aklıma bu şekilde geldi. Şöyle ikinci trabzanın bir sağından bir solundan iplerimi çekiyorum arkaya doğru. Baştaki üç zinciri de saydığım zaman baştan ikinci trabzan, bakın bu şekilde bağlıyorum bunu. Boncuk da dikebilirsiniz hatta. Bu şekilde ipleri de kesip arkaya gizleyeceğim ve bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Eğer memnun olmadığınız kısımlar varsa yorumlarda belirtiniz. Bundan sonra daha dikkatli olurum. Ona göre daha iyi videolarla karşınıza gelmeye çalışırım. Aynı hataları yapmamaya çalışırım. Böyle arkadaşlar, eğer abone değilseniz kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Beğendiyseniz videolarıma beğen tuşuna basın lütfen. Bana destek olun. Ben de böyle sık sık videolar çekeyim, karşınıza çıkayım. Bu şekilde arkadaşlar, inşallah bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.